Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi water sensöre bir proje yaptım. Evet arkadaşlar, eskiden e, proje yapmanız için gereken malzemeler diyordum. Ama bu sefer malzemeleri söylemeyeceğim. Çok güzel yanıyor ya gerçekten. Aşırı güzel yanıyor. Yani ben bu projeyi bozmam. Size söylüyorum. Yani bu projeyi yapmanız için e, bir sürü jumper kablolar lazım. Onu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar, şöyle batırınca, çok batırınca yeşil yanıyor. Şöyle ortaya tır, şey yapınca, birazcık çıkartınca sarı yanıyor. Full çıkartınca da kırmızı yanması yanıyor diyeyim. Şu anda yanmıyor. Şunu şöyle bir bırakayım. Evet, ledimize bir sıkıntılık var. Çünkü böyle hep yapıyordu. Evet arkadaşlar, tekrar gösteriyorum. Arkadaşlar, alacağınız yer düzgün olsun. Bakın benim gibi breadboard'u sakat olanlar vardır. Yani Türkiye'de falan. Bak, breadboard sıkıntılı olduğu için hiçbir şey yanmıyor. Orta yaptım. Bak, orta şimdi yanmamaya başladı. Arkadaşlar bir daha deniyorum. Yani benim gibi yanılmayın arkadaşlar. Benim malzemelerim böyle, sizin de böyle olmasın. Bu sefer düzgün. Hadi. Hop. Hop. Hadi. Hop hop. Evet arkadaşlar, water sensörlü proje yapmanız için gereken malzemeler. Bir tane water sensör. Uçak kanadı gibi. Ee, gördüğünüz kadarıyla jumper kablolar. Ee, bir tane de Arduino Uno. Siz büyükte de yapabilirsiniz ama benim büyükte kafam karışıyor. Ee, breadboard. Breadboard'unuz arkadaşlar sağlam alın. Yani sağlam alın dediğimde ilk önce bir deneyin, ondan sonra yapın. Ee, üç led. Ee, üç led deyince zaten aklınıza üç tane direnç gel yani gelsin. Onu öğrenin. Ee, arkadaşlar e, şey ee, bu arada İlgi İpek abi e, var. Abim sayılır. Daha doğrusu sayılmaz da neyse, tanımıyorum. Ama Robotistan'da saçlarını dökmüş, Arduino ile uğraşacağım diye. Ee, bu arada İlgi abi, sana sesleniyorum. Yani e, yani saçlarını o kadar dökmüşsün. Şimdi sen birazcık mola ver. O malzemeleri bana gönder. Ben senin yerine geçeyim. Hem sana da para kazandırırım. Hem Robotistan'a da para kazandırırım. Ama ha, malzemeleri göndereceksen çok gönder. Ona göre. E, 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 bak E diye kalıyorum ya. Ah, bir şey söylesem, söyleyebilsem çok şeyler anlatacağım da.
Evet arkadaşlar. Heh, şunu söylemedim. Besleme kablosu. Şöyle. Sizinki mavi küçük bir şey olabilir. Bizim evde vardı. Bunu kullanmaya karar verdim. Arkadaşlar kodları açıklama kısmına bırakıyorum. Yani zor bir proje. Siz de yaparsınız inşallah. Bu arada gireceği çıkacağı yerleri göstereyim. Ee, arkadaşlar burada e, görüyorsunuz water sensörde artı eksi yazıyor. Ve S olan sensör. Ee, şimdi kahverengi nereye çıkıyormuş? Şöyle gösterelim. Göstereyim. Kahverengi G N D'ye giriyor. Ters olduğu için birazcık göremeyebilirsiniz. Ama ben ezberledim artık. Şimdi mavi nereye gidiyor bakalım. Hop. Nereymiş? yediye giriyor. E, mor da analog sıfıra. Yani A sıfır. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada. Elimin tam yanında. Hı. Evet arkadaşlar, böyle videoların daha gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Arkadaşlar e, e, kanalıma abone değilseniz abone de olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle şeylerin daha fazlasının gelmesini istiyorsanız işte like atın, abone olun. E, arkadaşlar e, yani bunlara emek veriyorum. Siz de artık emeğimin karşılığını verirsiniz ya. Evet arkadaşlar, görüşürüz.